Sipahioğlu ailesi Sevda ve Kerem'in halini duyunca şoke oldu. Geçen analizimizde anlattığımız gibi Rana, Sevda ve ailesinin malikaneden gitmesi için yeni bir hamleye hazırlanıyor. Rana bunu Sevda'ya hissettirdi. Savaş'ı bir sonraki bölümlerde artık savcı olarak görebiliriz. Kerem'in en büyük rakibi tabii ki Sevda'ya aşık olan Savaş olacak. Savaş ileride savcı olduğu zaman Kerem ve ailesini yolsuzlukla suçlayabilir. Kerem'in güçsüzleşip Sevda aşkı yüzünden işlerini de aksatacağını söylemiştik. Bir sonraki bölümde Kerem sinirine hakim olamayacak, Nusret veya bir aile bireyiyle çok büyük kavga edebilir. Kerem gerçek ailesini er ya da geç öğrenecektir.